Asıl adı Atina Miloharakti olan 87 yaşındaki Rum asıllı sanatçı Ayla Karaca, koronavirüs nedeniyle hayatını kaybetti. Karaca'nın cenazesi 22 Mart Pazartesi günü Uzunçayır Rum Ortodoks Mezarlığı'nda aile kabristanında toprağa verildi.
Asıl adı Atina Miloharakti olan 87 yaşındaki Rum asıllı usta sanatçı Ayla Karaca, koronavirüs nedeniyle İzmir'de hayatını kaybetti. Ayla Karaca uzun zamandır bakım evinde kalıyordu. Karaca'nın cenazesi 22 Mart Pazartesi günü Uzunçayır Rum Ortodoks Mezarlığı'ndaki aile kabristanında toprağa verildi. 1933 yılında İstanbul'un Kurtuluş semtinde doğan Karaca, ilk olarak 1944'te 12 yaşında Ses Tiyatrosu'nda Kapan adlı piyesle oyunculuğa başladı. Okuduğu bir Rumca şarkıyla tanınırlığı arttı. Muammer Karaca grubunun esas kadrosunda yer aldı. 8 ay süren bir Anadolu turnesi sırasında arkadaşlarının verdiği Ayla adı ve Muammer Karaca'dan aldığı soyadıyla Ayla Karaca sahne adını aldı.